Oha! Ya tam bir o çocuğu bu kız var ya. Nefret ediyorum ya. Abi her bölüm niye bir önceki bölümün detaylı halini gösteriyor?
ヘビ丸飲み。
Tırnağını mı feda etti sadece bu hareket için? Sadece bir tırnakla bunu yapabiliyorsa iyi. Testler adam vs bıçak adam. <laughs> İkisi de çok ucube ve saçma duruyor ya.
撃ちますか。
Oğlum bir M dört falan alıp tarayın o zaman bu kadar silahla alabiliyorsanız ya.
お仲間のお顔がおミンチになるぜ。
Arkadaşlarını önemsiyor mu bu?
そうそう、そ
Bence önemsemiyor. Bir şey yapacak. Adamla birlikte onu mu kesecek?
消えた。
E anasını ne anime adam ya bu direkt. Kesişi atıp geçiyor. <laughs> Bir de kafasına tutacak yeri var. <laughs> Testere olduğu için. Çimento mu lan onu öyle? Ya bu adam neyse de diğer kız öldü mü ya? Şu sinir oldum. Adını da unuttum bak. Bu makima ciddi ciddi öldü mü lan? Hah, hah tamam ya. Ha, ben de bir şey bekliyorum işte böyle. Çünkü makima ölemez abi şimdi. Keşke böyle trenin camları kan içinde falan gelseydi böyle.
これは返り血。私は撃たれなかった。
Makima aslında şeytan değil mi? Oğlum direkt kalbini mi yedin a**? Ne yaptın? Kanlı kanlı geziyor etrafta ya. Ben taşırım artistik yaptın, adama mı taşıtıyorsun?
変な感じってどういう。
Adam yok oldu. Varlıktan silindi. <laughs> Birazcık garipmiş.
連絡が取れない。
Swain lan bu. Oğlum gidip N P C'leri öldüreceğin ana karakterleri öldürsen oradan. Her can bir cana mı eşit?
三島修三と言いなさい。
Mishima Shuzo o adamın adı mı? Oğlum adam böyle şoka girince ölüyor işte, artık anlayın. <laughs> Tamam ya oğlum çok iyi şu an. Bu sahne de iyiymiş. Abi bir can bir cana eşit olması da saçma değil mi? Oğlum nereye kaçıyorsun ki? Kız Wi-Fi ile yolluyor sinyali. beş G varmış.
<laughs> Düşünsene esir alan adam patlıyor bir anda.
止まった。
Bunların ismini mi bilmiyor? Death Note mu oğlum bu? Ya bu niye ölmedi ya? Herkes öldü de bu mu ölmedi? Ha bu muymuş? Bir tane daha sıksana oğlum o zaman. Ha, üçüncü mermi yok mu şimdi? <laughs> Üçüncü mermi nerede oğlum? Lan Makima'nın gücüne saçma diyor da tırnakla yılan spanlıyor a**ına koyayım ya. Oha! Ya tam bir o çocuğu bu kız var ya. Nefret ediyorum ya. Araba yavaş olunca. E ne s*** aradın sen şimdi? Bir de denji siper yapıyor ya. Öldür rahatla a**ına çocuğu, öldür öldür.
この間は殺そうとしてごめんね。
Onu iki saniye önce öldürmeye çalıştın yine. Lan adamın mermi <laughs> siperi attın.
殺そうとしてごめんって。なんだそれ。
Delirmiş bu, delirmiş. Joker'e dönüşü.
ダメだ、灰になっちゃってる。
Ya ya. O, o geç oldu artık.
私、私の せいで。
Sen zaten sen zaten bölümün başından beri bunu istemiyor musun ya? Animenin başından beri. Biri benim için ölsün.
もうダメだ。
Abi git.
この仕事 してたらお かしくなる。
Git yüksek bir bina bul.
姫野先輩に会ったらやめるって言おう。
Direkt hayatı bırak ya. Niye bu kadar mutlu oğlum bu kız ya?
最後に教えてください。makimaさんは今回の事態をどこまで想定していましたか？
Hepsini.
一般市民に公安の内部事情を教えられないな。
Gerçekten başladı galiba anime. Artık boktan boktan feeler, meme elleme falan göstermeyin de ağız tadıyla bir anime izleyek ya. Neyse bu videodan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.